Akın Nakliyat olarak, Türkiye genelinde evden eve nakliyat hizmetleri sunan öncü bir firmayız. Uzman kadromuz ve son teknoloji ekipmanlarımızla, müşterilerimize en kaliteli ve güvenli nakliyat hizmetlerini sunuyoruz. Akın Nakliyat, asansörlü nakliyat hizmetleriyle de müşterilerine konforlu ve hızlı nakliyat imkanı sunmaktadır. Eşyaların zarar görmeden taşınması için özel olarak tasarlanmış asansör sistemlerimiz, müşterilerimizin nakliyat işlemlerini kolaylaştırmaktadır. Akın Nakliyat, müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutmaktadır. Şirketimiz, müşterilerimize özel çözümler sunarak en iyi nakliyat deneyimini yaşamalarını sağlamaktadır. Eşyalarınızın güvenliği bizim için her zaman önceliklidir. Akın Nakliyat, Türkiye genelindeki müşterilerine en kaliteli evden eve nakliyat hizmetlerini sunarak, sektörde öncü firma konumuna gelmiştir. Uzman kadromuz ve son teknoloji ekipmanlarımızla, müşterilerimize en iyi hizmetleri sunmaya devam edeceğiz.